Arkadaşlar günaydın. Strasbourg'a geldim. Şimdi sabah biraz 8.30-9 gibi indim otobüsten. Hemen hostelime geldim. Kıyafetlerimi bırakıp üzerimi değiştirip bir duş aldım. Karnım acıktı. Şöyle bir ufak bir kahvaltılık malzeme alırım bir yerlerden. Sonrasında bir günüm var. Çok da uzun bir vaktim yok. Yarın sabah 9'da buradan çıkış yapacağım. Onun için bu kısa süreyi verimli değerlendirmem lazım. Şöyle gidilecek internette yaptığım araştırma yeterli gelecektir diye düşünüyorum. Oraları bir gezeyim. O arada da siz de bana eşlik edin hadi. Şehrin içinden kanallar geçmesi beni böyle çok Eskişehir'e götürüyor. Bizim de çocukluğumuz Porsuk Çayı'nın kenarlarında geçti. Nerede görsem aklıma Eskişehir gelir. Avrupa'nın çoğu şehrinde de bu kanallar var zaten. Amsterdam'da Eskişehir'e benzetiyorlar ya. Ya da tam tersi. Ama şu görüntüye bakın ya. Bak şurası bana Bürcü'yü de andırdı biraz.
Arkadaşlar, arkamda görmüş olduğunuz yapı Notre Dame Katedrali. Strasbourg'un en simgesel binalarından bir tanesi. Notre Dame Katedrali deyince aklınıza Paris geldi muhtemelen. Paris'te bunun isminin aynı olmasının bir sebebi var. Fransızca'da Notre Dame bizim kadınımız demek. Ve bu bizim kadınımız demeleri de Meryem Ana'ya ithafen yaptıkları için bu katedrallere bu ismi koymuşlar. 1015 yılında yapımına başlanmış. Tam 424 yıl sürmüş buranın yapımı. Onun da sebebi o dönemde bataklık bir alana yapılmış bu katedral ve salgın hastalıklardan dolayı da çalışacak insan bulamamışlar. Yapı gerçekten muhteşem. Güzel de bir bölgede, lokasyonda. Geldiğinizde ziyaret edebilirsiniz. Ücretsizdir ziyareti. Ama önünde inanılmaz bir kuyruk var. Zaten bir günümüz var. Onu da buraya ayırmamız yanlış olur diye dışarıdan gezip diğer çevreye, başka keşiflere doğru yola çıkacağız. Size gezdireyim dışarıdan. Arkamda görmüş olduğunuz yapı da Versailles Sarayı'nı anımsatan yapısıyla karşınızda Rohan Sarayı. Rohan Hanedanı'na ait bir saray. Ev sahipliği yapmış ve Strasbourg'un geldiğinizde böyle bir manzaranın tam yanında bu saray. Geldiğinizde zaten hem sarayı görüp hem de bu manzarayla baş başa kalabilirsiniz. Saray bir müze olarak kullanılmakta. Alt tarafında da arkeoloji müzesi bulunmakta. Eğer geldiğinizde vaktiniz de bolsa girip içerisinde müzeyi de ziyaret edebilirsiniz. Ama derseniz vaktim yok, içeceğinizi alıp Bu manzaranın da tadını çıkarmak sizin elinizde. O zaman devam edelim adımlamaya. Şimdi Rohan Sarayı'ndan ayrılıyorum. Bu Ren Nehri'nin kolları şehrin içerisini böyle sarmış bir örtü gibi. İnanılmaz keyifli. Yani bu şehrin içinde kanallardan biraz önce de bahsettim. Gerçekten şehrin içindeki kanallar su ve bu deniz taşımacılığı inanılmaz bir hava katıyor. Venedik'te mesela vardı o. Ondan sonra Prag'da vardı. Hollanda'da vardı, Amsterdam'da. Şimdi burada da ona benzer bir yer görmüş olmam gerçekten keyif verici. Ve işte bu şey yapıyor aslında. Şehirdeki turistik açıdan da yükseltiyor şehri. Geliyorsunuz, insanlar zaten su kenarında. Ha, bir yere de söylemeyi unuttum bu arada. O şehirler arasında Eskişehir de var. Bu Eskişehir'de de böyle Porsuk Çayı'nın kenarında böyle ama daha güzel yeşil alanlar var. Ve Eskişehirli olarak orayı da övmeden geçemeyeceğim. Böyle insanlara bakıyorum, kendi kafalarında çok güzel. Keyifleri yerinde. Neden? Huzurlu bir ülkede, huzurlu bir şehirde yaşamanın vermiş olduğu mutluluk bence bu. Ben de biraz gideyim bir köşede şehrin tadını çıkartmaya devam edeyim. Turistik noktalara zaten gidebildiğim kadar gidiyorum ama daha çok şehri yaşamaya odaklı olacağım bu sefer. Çok da bina bina gezmek istemiyorum. Ama gittiğim yerleri de size aktaracağım. O zaman hadi kaldığımız yerden devam. Şu arkamdaki yapı da Notre Dame Müzesi. Tam Notre Dame Katedrali'nin böyle geliyorsunuz karşısında. Şu an vaktim çok kısıtlı olduğu için gerçekten müze falan gezemeyeceğim. Ama geldiğinizde bu yapıyı görürseniz, müze gezmeyi de seviyorsanız, geldim hani göremeden gittim demeyin. Tam karşısında. Zaten görünce dikkatinizi çekiyor, böyle bir çatısı üçgen şeklinde olan ve tarihi bir yapı. Gelip ziyaret etmek isterseniz de yeri burada. Gözünüzden kaçmasın.
Şimdi Ren Nehri'nin üzerinde bulunan köprülerden bir tanesinin üzerine geldim. Zaten bu kanalın üzerinde şehrin farklı noktalarını bağlayan bir sürü köprü var. Ama manzarası en güzel olan o popüler herkesin resim çekindiği alana geldim. Burada da resmimi çekindim. Size bu manzarayı göstereyim şimdi. Her köşesi ayrı güzel ya şehrin. İnsanlar karşıda böyle bir seyir terası gibi bir yer var, oraya çıkmış. Bir de oraya gidip görelim.
Şehrin nereleri gezilir kısmına yazdığınızda çıkan noktalardan birisi de bulunduğum alan. Bu alanda yüksek bir yer. Şehrin yani o köprülerinin olduğu kısmı olabildiğince gören bir yer. Ve gelip buranın tadını çıkarmak kesinlikle şart. Size göstereceğim şimdi. İnsanlar buraya bu manzarayı izlemeye geliyor. Ve mutlaka gelinmesi gereken bir yer. Strasbourg'da nereye gidilir yazdığınızda mutlaka görmüşsünüzdür yani resimlerde burası olan bir yer. Şu iki köprü var burada. Ve şehrin o kesişim noktası şurada böyle bir burun var. Ya geldiğinizde buraya o alabildiğince görüyorsunuz eşsiz manzarayı. Yani Strasbourg deyince aklımda kalacak tek manzara burası bence. Yani katedral bir, ikinci bu, hatta bu bile birinci olabilir yani. Mutlaka gelin. Strasbourg'daki kiraladığımız oda. Buranın geceliğine 3400 lira para verdik. Böyle duşu, tuvaleti içerisinde.
Eşyalarınızı koyacağınız alan. Çift kişilik yatak. Otel Patricia diye geçiyor ismi. Notre Dame Katedrali'ne çok yakın bir bölgede. Temiz ve hijyenik, nezih bir yer. Gelirseniz konaklamanız için güzel bir yer. Evet arkadaşlar, Strasbourg gezimizi de sona erdirmiş bulunuyoruz. Sizi güzel bir manzarayla kapanış yapacağım. Evet, güzel gezdik. Bir gün dolu dolu geçti. Ve sizi bu güzel manzarayla bir sonraki gezimde görüşmek üzere baş başa bırakıyorum.